Hadi arkadaşım gel. Sen de oyun oyna.
Kızlar siz ne yapıyorsunuz?
Arkadaşım oyun oynayacağız.
Ne? Ne arkadaşı kızlar, bu uzaylıyla arkadaş mı oldunuz siz? Hem kim aldı bunu evin içine?
Bir, bir.
Neden?
Babamın telefonundan ayağa kalkacağım uyarken.
Öyle mi?
O da geldi. Giydi giydi.
Ama benden habersiz yabancıları eve neden çağırdınız?
Ben, ben
Aa, ama bu çok çirkin bir uzaylı. Siz nasıl bununla arkadaş olursunuz?
Benim arkadaşımız ona bağırma. Anne yok.
İnanmıyorum size ya.
Yok. Anne yok.
Burada işte böyle dans ediyor, tuhaf tuhaf hareketler yapıyor.
Hayır ya.
Siz onun dansını öğrendiniz mi?
Evet.
Size
Göstereyim şunu kalk.
göster.
Tut bakayım.
İnanmıyorum Lina. Yap sen de. <laughs> İnanmıyorum ya. Şuna bak. Kötü uzaylı size çirkin çirkin danslar öğretmiş ya. Aa! Uzaylı gibi dans ediyorlar. Bu hiç yerinde durmuyor, sürekli dans ediyor. Yorulmuyor mu?
Evet, bitti.
Aynı sizin gibi değil mi? O da yorulmuyor, siz de yorulmuyorsunuz. İnanmıyorum size. Şuna bakın ya, şunlara bakın. Neler oynadınız uzaylıyla?
Pardon.
Puzzle mı yaptınız? Tamam hadi. Uzaylıyla puzzle mı yaptınız?
Evet.
Ya bu evin her yerini geziyor bu uzaylı. Aa, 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 bana yaklaştı ya, korktum ben şimdi, dur.
Arkadaşımız bize ödülü hediye getirdi.
Ne hediyesi getirdi? Bakayım.
Ha?
Hii, kızlar size bu yumurta şeker getirmiş.
Ben yiyecek diyorum. Ben yiyorum.
Çikolata getirmiş ya.
Ben yiyecek.
Aa, yemeyin yemeyin kızlar, yemeyin. Belki sihirlidir, siz de uzaylıya dönüşürsünüz. Yemeyin bence.
Hı.
Yiyor musunuz? Ama anne sözü dinlemiyorsunuz. Bak sonra uzaylı olursanız ben sizi tekrar yeniden eski halinize nasıl getireceğim? He?
Kendisi şey biz
Hadi uzaylı alıp götürürse sizi Mars'a.
ben yemeyeceğim.
Hii.
Ben yemeyeceğim.
Galiba sadece dünya yedi. Kızlar inanmıyorum. Uzaylı oldunuz. Ay çok çirkin oldunuz ya. Kızlar inanmıyorum ya. Ay, ben size yemeyin dedim. Bak Mira yemedi. Mira'ya bir şey olmadı. Ne yapacağız şimdi? Bak o çirkin arkadaşınız da kaçtı gitti. Ben sizi eski halinize nasıl çevireceğim ya?
Hiç dinlemiyorsunuz sözümü hiç. Bak Mira mandalina yedi sadece.
Bekle.
Hiçbir şey olmadı ona.
Bekle. Ama ama Mia'nın sihirli güçleri var.
Mira'nın sihirli güçleri mi var?
Evet. Bakın gelmiş güzel. Bir dünya güzel. Ben diler.
Hadi yapamazsak, başaramazsak hep böyle kalırsınız.
Bak giderdik.
Tüh, ne yapacağız şimdi Mira?
Dönüttü bak.
Ne yapacağız şimdi? Sen kardeşlerini düzeltebilir misin Mira?
Bakın bakın.
Eyvah! Bir denesene, sihirli değneğin vardı ya senin.
Verdiler.
Onunla bir dene bakalım.
Onlar da kim ben bilmiyorum ki ben.
Bakalım hemen.
O benim değil ki, o çalışmıyor ki.
Bir bakalım, bekleyin.
Kardeşim, ayım, gelsin.
<gasps> Bakalım düzelecek mi? Biraz bekliyoruz. Ah, galiba düzeliyor. Oley, kurtuldunuz kızlar. Mira sizi kurtardı. Eski halinize döndünüz.
Uzaya, uzaydan da kurtulduk.
Demek ki neymiş? Annenin sözünü dinleyecekmişiz. Yabancıları eve almayacakmışız, değil mi?
Evet, bir daha bir bir ağaç aç, ağaç aç.
Bakın uzaylı arkadaşınız değilmiş. Ve yabancıların verdiği hiçbir şeyi yemiyoruz.
Yiyecek.
Sonra böyle
Söz vereceğim. Söz.
aferin sana kızım, bir daha öyle şeyler yapmayacağız değil mi? Başkalarının verdiği hiçbir şeyi yemiyoruz.
Yabancı yerde kapıyı açmayın.
Evet.
Evet, kilitleyeceğiz kapıyı.
Aferin size. Bay bay.